Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi iki Mayıs Pazartesi iddaa tahminleriyle Gencobey kanalına hoş geldiniz. Evet, videolara devam ediyoruz. Sizlerin de desteğinizle, beğeni ve yorumlarınızla çok teşekkür ederim. Her gün video atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ve pazartesi baktığımda şöyle dört tane major ligden, iki tane de alt liglerden karşılaşma seçtim. Bunları hızlı bir şekilde vereceğim. Tabii ki sizler de tahminlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Abone olmayan arkadaşlar da abone olabilirler. Ayrıca bizleri Gencobey Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Bu arada gün içerisinde, şu anda pazar günü çekiyorum bu videoyu. Gün içerisinde yine katıl gruplarında kombinler ve maç önü paylaşımlarda bulunuyorum. Katıl grubuna gelmek isteyen arkadaşlar da Gencobey Instagram'dan bana yazabilirler. Ayrıca bu videonun açıklama kısmında da katıl linki bulunuyor. Hatta şu anda maç önü tek paylaşım verdim. Avrupa'ya özel misli grubundan iki oranlı Fortuna Düsseldorf Hannover karşılaşmasında sıfır iki çifte şans verdim. üç üç bitti karşılaşma. Hatta Hannover neredeyse kazanıyordu. Evet arkadaşlar, ilk karşılaşmamıza geçelim. Süper Lig'den Trabzonspor Fatih Karagümrük. Öncelikle şunu söylemem gerekir ki pazartesi günü en gözde ve önde olan bu karşılaşmaya herkesin K G var ve üst oynadığını söylemek zorundayım. Ben de buna yakın bir tarzda bir tercihte bulunacağım ama bu tercihinizi lütfen alternatif kuponlarınızda almanızı öneriyorum. Çünkü çok önde. Yani bu maça herkes K G var, iki buçuk üstü oynayacaktır. Zaten pazartesi az maç olduğu için misleri keyifli şekilde oynamanızı öneriyorum. Az bültende daha çok sıkıntı oluyor arkadaşlar. Burada dediğim gibi ben Trabzonspor ve Fatih Karagümrük'ten karşılıklı goller bekliyorum. bir kırk oranı var, değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi alternatif kuponlarda oynayabilirsiniz. Evet, diğer bir karşılaşma Newcastle Leicester City karşılaşması. Newcastle son karşılaşmada Brighton dört bir e, mağlup etti. Leicester City de iki haftadır kötü gidiyor. Burada Leicester City bir sürpriz yapabilir. E, ama burada benim skor düşüncem üç bir bir Newcastle galibiyetim var. Hani herhangi bir sürpriz olmazsa, kırmızı kart veya herhangi bir şey olmazsa üç bir gibi bir galibiyet bekliyorum ama dediğim gibi burada Leicester'ın puana ihtiyacı olduğu için burada ben taraftan ziyade üst olarak almanızı öneriyorum. iki buçuk gol üstünü sizlere önereceğim. Risk alıp karşılıklı gol varı da bir elli beş orandan alabilirsiniz ama ilk tercihim benim iki buçuk gol üstü olacaktır. Ve geçelim İtalya Serie A'da Roma Salernitana karşılaşması. Salernitana son hafta son hafta son maçında Atalanta'ya karşı bir sıfır kazanmıştı. Biz de o maçta iki buçuk alt tercihini vurgulamıştık. Bu karşılaşmada da ben yine Salernitana'nın yine e, geri çekileceğini düşünüyorum. Çok fazla gol olacağını düşünmüyorum. Burada Roma beş haftadır kazanamıyor. E, artık kazanmaları da gerekiyor. Burada Roma'nın ben kazanacağını düşünüyorum ama burada iki sıfır gibi bir skor bekliyorum. Şimdi burada Roma'nın e, galibiyetini riskli görenler iki buçuk gol altı alabilirler. Ama dediğim gibi ben burada Roma'nın artık kazanacağını düşündüğüm için üç buçuk gol altında biri sizlere önereceğim arkadaşlar. Onun oranında da baktığımızda da bir seksen beş oranı var. Gayet de güzel bir oran. Burada ben iki sıfır gibi bir Roma galibiyeti bekliyorum. Evet, diğer bir karşılaşma yine Serie A'dan Empoli Juventus karşılaşması. Zor bir karşılaşma. İki takım da iyi gidiyor. Son üç haftadır ikisi de yenilmiyor. Burada e, düz bir tercih vereceğim arkadaşlar. K G var. Karşılıklı gol var tercihini sizlere önereceğim. Burada da Juventus iki bir gibi bir skorla kazanabilir ama dediğim gibi zaten Juventus bu sezon inanılmaz değişik grafikli sonuçlar aldı. Buna rağmen ikinci sıradalar. Ben bu sene hiç beğenmedim Juventus'u. O yüzden burada da taraf bahsinden kaçmanızı öneriyorum. Karşılıklı gol var tercihini sizlere önereceğim arkadaşlar. Empoli'de Juventus'ta birbirlerine gol atacağını düşündüğüm için bir yetmiş orandan karşılıklı gol var tercihini sizlere öneriyorum. Evet arkadaşlar, alt liglerden İsveç Allsvenskan Ligi'ne gidiyoruz. İsveç'in birinci ligi yani. Varnoma Kalmar karşılaşması. Burada ev sahibiyle e, deplasman üç puan almak isteyecektir ama zor bir karşılaşma. Ben burada sanki böyle bir bir skorda kalacağını düşünüyorum. Burada e, çok fazla da gol çıkacağını da düşünmediğim için iki üç gol bandında maçın geçeceğini düşünüyorum. iki üç gol e, alternatif kuponlarda alabilirsiniz. Evet, diğer bir karşılaşmamız yine İsveç Ligi'nden Norrköping Elfsborg karşılaşması. Burada da deplasmanın inanılmaz bir harika e, performansı sürüyor. Son iki altı haftadır e, galip geliyor. İlk Ligin ilk karşılaşmasında yenilmesine rağmen altı haftadır galip geliyor. Burada ev sahibi de çok e, fena değil. Çok iyi gidiyor onlar da. üç dört haftadır yenilmiyorlar. Burada ben iki açıkçası iki takımın da e, gollerin bulacağını, iki buçuk gol üstüne çok rahat bir şekilde çıkacağını düşünüyorum. bir elli beş oranı var. Oranı da gayet iyi değerlendirebilirsiniz. Norrköping'de, Elfsborg'da karşılıklı goller atacağını düşünüyorum. Burada deplasman sanki üç bir skorla kazanacağını düşünüyorum. Yani Elfsborg Norrköping'i üç bir skorla yeneceğini düşündüğüm için iki buçuk gol üstünü almanızı öneriyorum. Evet arkadaşlar, değerlendirmelerim bu şekilde. Videolarım devam edecek her gün. Sizler için devam edeceğim. O yüzden sizlerin de desteğinizi, beğenilerinizi, özellikle yorumlarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. E, hepinize bol şanslar diliyorum. Katıl grubuna gelmek isteyen arkadaşlar da Instagram Gencobey hesabımdan ya da videonun açıklama kısmından katıl linkine tıklayarak gelebilirsiniz. Orada da iyi gidiyoruz. Hepinize bol şanslar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.